Namazı kılın ve zekatı verin. Kendiniz için önceden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulacaksınız. Kuşkusuz Allah yapmakta olduklarınızı çok iyi görendir. Onlar, Yahudi veya Hristiyan olanlardan başkası kesinlikle cennete girmeyecek dediler. Bu onların kuruntusudur. De ki, eğer gerçekten doğru söylüyorsanız kanıtınızı getirin. Hayır, kim iyilik yaparak bütün benliğini Allah'a teslim edecek olursa, iyi bilsin ki onun ecri Allah katında olacaktır. Onlar için bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Yahudiler, Hristiyanlar inanç bakımından bir temel üzerinde değillerdir demiş, Hristiyanlar da Yahudiler inanç bakımından bir temel üzerinde değillerdir demişlerdi. Onlar kitabı okudukları halde birbirlerine bu sözleri söylemişlerdi. Nitekim bilgiden yoksun olanlar da tıpkı onlar gibi sözler söylemişlerdi. Ancak Allah, kıyamet gününde ayrılığa düşmüş oldukları konularda aralarında hüküm verecektir. Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasını engelleyen ve mescitlerin yıkılması için çalışan kimselerden daha zalim kim olabilir? Aslında onların oralara ancak korkarak girmeleri gerekir. Onlar için bu dünyada rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Doğu da batı da Allah'ındır. Öyleyse nereye yönelirseniz yönelin, Allah'ın yüzü oradadır. Hiç kuşkusuz Allah rahmeti bol olan, her şeyi çok iyi bilendir. Onlar Allah bir çocuk edindi dediler. Haşa, o bundan münezzehtir. Ama göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmektedir. O, göklerin ve yerin yoktan yaratıcısıdır. Bir şeyin olmasını dilediği zaman ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Bilgiden yoksun olanlar, Allah bizimle konuşmalı veya bize bir mucize gelmeli değil miydi dediler. Onlardan öncekiler de tıpkı onların söyledikleri gibi söylemişlerdi. Kalpleri nasıl da birbirine benzemiş. Oysa biz kesin bilgiye ulaşmak isteyenlere ayetleri iyice açıklamışızdır. Gerçekten biz seni bir müjdeci ve uyarıcı olarak gerçekle gönderdik. Bu yüzden sen cehennem halkından sorumlu tutulmayacaksın.
Sen onların dinine uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla hoşnut olmayacaklardır. Onlara de ki, asıl doğru yol Allah'ın yoludur. Sana gelen ilimden sonra eğer onların tutkularına uyacak olursan, Allah'tan sana ne bir koruyucu ne de bir yardımcı olur. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler, onu gereği gibi okumaktadırlar. Onlar ona inanırlar. Kim de onu inkar ederse, işte onlar ziyana uğrayanlardır.